Doğal güzelliğiyle cennetten bir parça olan Turgut Şelalesi kaderine mi terk edildi? Peş peşe sıralanmış 5 şelaleden oluşan ve bir zamanlar üzerinde bulunan 7 su değirmenini sularıyla besleyen Turgut Şelalesi, yerli ve yabancı turistlerin yörede en çok görmek istedikleri yerlerin başında geliyor. Jeep Safari'nin vazgeçilmez uğrak yerlerinden biri olarak bilinen Turgut Şelalesi, bütün yaz boyu sabahtan akşama dek cıvıl cıvıl insan selinin kuş sesleriyle karıştığı, heyecanınsa doruğa çıktığı bir mekanken artık bu özelliğini yitirmek üzere. Bazı günler yaklaşık 3000 insanın ziyaret ettiği şelale, Turgut Köyü ile beraber köylere hizmet götürme birliğine de ciddi gelir getiriyordu. Fakat köy muhtarı Naci İşler ve şelale bekçisi Mustafa Ünlü, mülkiyeti orman işletmeye ait olan şelalenin işletmesinin köylere hizmet götürme birliğine devredilmesinden sonra sıkıntılar yaşandığını ileri sürdü.
Bunun haricinde Turgutköy tüzel kişiliğimizin hiçbir gelir kaynağı yok. Anca anca şelalemizden olan bir gelir kaynağım. Şelalemizde şu an için Turgutköy tüzel kişiliğinin emrinde olmadığından 3 tane elemanım, bir çöp kamyonum, bir traktörüm mevcut. Bunların parasını ödemekte çok büyük sıkıntılar içinde girmekteyim efendim.
Bakım gerekiyor, kanalların yapılması gerekiyor. Kanallara bakım gerekiyor, kanalların inşaat olması lazım. Plan proje yapılıp devlet tarafından kanallar yapılması lazım. Şu andaki durumu perişan kanallar.
Turgut Köyü şelalesine yaz boyunca safari yapan jiplerin de giriş ücreti fazla geldiği için girmediğini belirten İşler, aralarında anlaşan acentaların turistleri şelaleye getirmediklerini kaydetti.
Tehlikeli bir yoldan geçiyoruz. Cipler de kalabalık olduğu için karşıdan da diğer konvoylar geliyor. Yani çok tehlikeli bir geçiş yapıyoruz oraya yol olmadığı için. Birincisi bu. İkincisi tesis yok. Şelalede tesis yok. Zaten şelale şelale değil de tesis olmadığı için girmiyoruz. Artı en büyük etkeni de pahalı olduğundan. Bizden kişi başı 2,5-3 lira talep ediyorlar. Biz 150-200 kişi götürüyoruz. Bizden 2,5-3 lira talep ediliyor.
Turgut Köyü muhtarı Naci İşler, gelecek sezondan itibaren şelale işletmesinin Turgut Köyü muhtarlığına geri verilmesini istiyor.
Gelecek sezondan itibaren Turgutköy tüzel kişiliğimize geri verilip de işletmemize de gereken ecirmisini ödemek şartıyla tüzel kişiliğimize geri verilmesini temenni ediyorum efendim.
Hayvanları Koruma Kanunu'na yönelik tepkiler gün geçtikçe artıyor. Düzenlemeye karşı çıkanlar bu hafta sonu ülke genelinde sokağa çıkıyor. Marmaris'teki hayvanseverler de pazar günü eylem düzenleyecek.
Hayvanlarla ilgili köklü değişiklikler getirecek yeni yasaya yönelik tepkiler bu hafta sonu sokağa taşıyor. Sokak hayvanlarının toplanarak doğal hayat parklarına götürülmesini, bazı durumlarda uyutma tedbirini öngören tasarıya karşı çıkan hayvanseverler imza kampanyasının ardından bu kez de eylem kararı aldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu değişiklik teklifine karşı 30 Eylül 2012 saat 14'te Türkiye genelinde eş zamanlı eylemler düzenlenecek. Marmaris'te eyleme katılan kentlerden biri. Ölüm yasasına hayır eylemiyle sokakta yaşayan hayvanlara yaşam hakkı tanınması istenecek.
Yeni çıkacak yasa bu konuda çözüm değil, daha çok problem yaratacaktır. Ve de 30 Eylül'de Atatürk heykeli önünde saat 1'de bu konuda duyarlı olan herkesi basın açıklamamıza davet ediyoruz.
5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'ndaki değişiklik teklifiyle ilgili yapılan kampanyalara sivil toplum kuruluşları ve sanatçılar da destek veriyor.